Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'den selamlar. omsi iki'deyiz arkadaşlar. Şu anda Kolyatajda'dayız. elli yedi hattına çıkacağız. Bugünkü aracımız benim için baya baya özel bir araç. Ikarus iki yüz altmışı görüyorsunuz ve üstünde Ego kaplaması var. Öncelikle mod için omsi iki Türkiye sayfasına ve Ego boyaması için de Mehmet Ikarus kaptanımıza çok teşekkür ediyorum. Güzel bir araç olmuş, görüyorsunuz. Ankara Ego boyaması var üzerinde. Burada yazıyor zaten Ego doksan iki yüz yirmi sekiz. Bu doksan iki modeli anlamına geliyor. Yani doksan iki model, yüz yirmi sekizde otobüsün numarası. yüz yirmi sekizin birinden anladığımız üzere Ego bir bölgede çalışan bir araç bu. Yani bir bölge Gölbaşı Dikmen tarafı. İşte iki bölge Macunköy, benim babamın da çalıştığı yer iki bölge. Hani babam da bu yıllarda çalıştığı için o da bu araçları kullanmış. Onun için özel bir araç bu. Hani babama da zaten gösterdim. O da arabasını bildi. Bayağı da hoşuna gitti açıkçası. Fazla da uzatmayalım. Kapımızı açalım. elli yedi hattına gidip geleceğiz. Ikarus kapısı işte bildiğiniz üzere iki kanat açılıyor.
Hallo.
Ee, önde panosu falan yok, yani yazmıyor görüyorsunuz Varseo falan diye.
Hallo.
Ama yine de yolcu alabiliyorsunuz. Burada abi, e, buradan yazdığınız zaman hat bilgilerini yolcu alınabiliyor.
Guten Tag.
Gidiş dönüş elli yedi yapacağız dediğim gibi. Otomatik vites bir araç, gördüğünüz üzere vitesi yok. Kabin kapısı da bu şekilde açılıp kapanabiliyor. İçi de böyle zaten üç kapılı bir araç. İmdatı salayım. Yavaştan yola çıkalım. Uzun zamandır omsi iki oynamıyorduk. Videosu da gelmiyordu yine. Ama en nihayetinde girdik. Hani bu otobüste girmem için bir sebep oldu. Dün aslında omsi iki videosu çekecektim ben. Manuel vites bir otobüs buldum. Onu kullanacaktık. Ama kullanamadım. Ee, viteste omsi ikide bir sorun oldu. Hani boş vitesi görmüyor falan. Ee, boş vites için bir tuş atamam gerekiyormuş. Öyle saçma sapan gerçek dışı bir olay oldu. Onu çözmeye falan uğraştım ama yapamadım. Bayağı araştırmama rağmen. Ee, hani dün sinir olup çıktım Omsi'ye ve çekemedim. Sonra bu otobüsü gördüm. Dedim ulan iyiymiş, bununla çekelim. Hem otomatik vites falan. O şekilde oynayalım dedim ve bununla çekiyorum. Ya omsi ikiyi silmeden önce daha öncesinde biz manuel oynadık omsi ikide. Hiçbir sorun yoktu. Vites gayet boşa geçiyordu. Bir silip yükledim. Ayarlar gitti haliyle. Yeniden ayar yapmak isteyince de ne yazık ki yapamadım. Hani şu an manuel viteste omsi ikide bir sıkıntımız var. Bakalım çözdüğümüz zaman da kullanırız manuel vitesi eğer çözebilirsek.
Hallo.
Hello. Bunun kapı ışıkları yanar diye düşünüyorum. Yolcu artık hangi kapıdaysa. Çünkü normal Ikarus'ta vardı o. Ona göre işte orta kapıyı veya en arkayı açıyorduk. Bu da büyük ihtimal öyledir. Bakalım birazdan da görürüz inecek düğmesine basarlarsa eğer. Şu öndeki küçük aynada önü göstermesi için yapılmış. Yüksek bir otobüs bu biliyorsunuz normal otobüslere göre. Onun için eklemişler onu da oraya. Güzel bir detay.
Yüksek olduğu için tam da ayarlayamıyorum bunun ölçülerini. Alışmak lazım. O yüzden biraz korkarak iniyorum ama sıkıntı yok. Aynaları büyük en azından. Rahatlıkla görüyoruz. Aa, indirimli dedi. Onu da ayarlamışlar. Şey olayı var. Kart basıyor indirimli dedi. Şeyde de vardı o. Temsa modunda da vardı. Çekmiştik yine. Aa, imdatı çekmişim bilemiyorum. O güzel ya. İyi de gidiyor. Yani sorun yok. Yayadan önce geçtik. Binecek yokmuş. Boşa durduk. Bu arada giderken kapı açılabiliyor. Sorun yok. Üç kapının üçünü de giderken açabiliyorsunuz. E zaten eski bir otobüs. Hani kapı kilidi mevzusu falan da yok bunda. Ama gidişi çok güzel. Kırmızıda geçtik, sıkıntıya girdik.
Boah, fährt der Scheiße.
Ama döndük abi. Beklemesi de ayrı dert ya kırmızıyı. on gün yanmıyor. on gün kırmızı bekliyoruz. Bu arada inecek ışığı şunlar mı ya? Yandı orada değil mi? Evet galiba onlar. İki kapıyı da açacağız sanırım. Bakalım açınca sönerse inecek ışığı onlardır. Ki büyük ihtimal onlar. Yanmıyordu değil mi biz ilk çıktığımızda? İşte dikkat etmedim ama. Aracın biraz acemisiyiz. Normaldir. Kasma oyun. Sakin ol.
Evet, inecek ışığı onlarmış. Güzel abi.
Schön.
Arkadan bakıyoruz. İndikleri zaman kapatıyoruz. Çok zevkli ya. Vallahi çok zevkli. Hani kapının otomatik açılıp kapanması benim hoşuma gitmiyor. Burada inecek ışığı yanacak. Ben açacağım. Daha sonrasında ben kapatacağım. Gerçekte olduğu gibi. Vallahi süper. Şeyi istiyorum açıkçası da büyük ihtimal yok öyle bir şey. Ki şu dönemlerde hiç olmayabilir. Korona derdi var bildiğiniz üzere. Ee, şöyle arka aynaya bakarsak otobüs hani dolu gözüküyor. Hani normalde artık bu kadar bile dolmuyor otobüsler. Ee, korona derdi yüzünden ne yazık ki bu duruma kadar geldik. Hani otobüslerin full gitmesi yine iyi bir şey değildi yolcu için ama hani normalimiz oydu açıkçası. Şimdi normal olmayan günlerden geçiyoruz ve oyunda da olsa ufaktan normale dönmeye çalışıyoruz. Hani oyunda yaşıyoruz normalimizi. Anca öyle zaten oyun dünyasında e, istediğimizi yapabiliyoruz. Şükür ki diyelim. Hani bu bir avantaj bence. Bakalım olay o şekilde. Şey diyordum ya, bu eski otobüslerin işte Ego'nun, İ E T T'nin, ESHOT'un kullandığı eski otobüslerin aslında bir müzesi olsa muhteşem olabilir ki oraya da giderim. Vlog'da çekerim yani. Ama korona yüzünden hani zaten yok. Ama korona yüzünden daha da olmaz diye düşünüyorum. Şu eskiden kullanılmış otobüsleri model model orada sergileseler. Ama böyle dışından değil, hani içine de binebilsek güzel olabilir. Kesinlikle gidip videosunu çekeriz. Hatta babamla giderim oraya. O hem anlatır kullandığı otobüsleri falan. O şekilde çok güzel olur ya. Keşke olsa abi bir otobüs müzesi. Muhteşem olur. Şehir içi otobüsler, şehir dışı otobüsler hepsini orada sergileyebilirler aslında. Ama hani öyle bir şey olsa bile kim ilgi gösterir? Onu da bilmiyorum. Hani tek biz ilgi gösteririz galiba. Otobüs severler olarak. Güzel olur aslında. Gazozcu T V olarak orada toplanırız falan. Güzel şeyler olabilir. Ama ne yazık ki öyle bir durum yok. Wow! Ne yapıyorsun ya? Terbiyesiz adam bak kaldı orada, panikledi. Allah kahretmesin seni rezil herif ya. Yavaş gel yavaş, kaza olmuş.
Na, bist du heute wieder Michael Schumacher, ja?
Uçuyor ya. Vurduk mu bilmiyorum da vurmadım da ben ona, panikledi orada manyak. Herkes araba sürmesin dayı ya.
Arka kapıları da durmadan açmıyoruz yani. Yolcu durdu zanneder, birden iner.
Hallo.
Sıkıntı olur. O gerçekte yaşandı olay.
Guten Tag.
Ya durmadan niye kapıyı açarsın ki abi? Orada hata kesinlikle şoförün yani. Ben bunu rahatlıkla söylerim. Yani şoför olan adam durmadan kapıyı açmaz. Ön kapı açık gitmez yolcu varken hele. Tehlikeli abi. Neden böyle şeyler yapıyorlar yani? Yüksek otobüs sürmek de gerçekten zor ha vallahi. Biz alışamadığımızdan mı böyle bilmiyorum. Hem yolcuyu göremiyorsun, bindi mi binmedi mi? Bir de arabayı yola zor sığdırıyorsun. Öyle bir hissiyat var omsi ikide. Hani E T S'de tamam güzel de. Burada öyle de bir olay var. Arka kapının ışığı mı o ya? Evet öyleymiş.
Hallo. Hallo.
Hello. Yapıştıralım abi. Birazcık seri gidebiliriz artık. Alıştım sayılabilir. Tamam, sıkıntı yok. Soldaki öyle geçti. Evet, şeridin içindeyiz.
Guten Tag. Hallo.
Hello. Aslında bu otobüsün manuel seçeneği de olabilirmiş. Hani her ne kadar oynayamasam da ben manueli. Olurmuş yani. Oynuyorum da işte boşa atılmıyor ya. Öyle bir sıkıntısı var. Hatta gerçekte bu otobüsler manuel diye biliyorum o yıllarda. O da bir seçenek olarak gelebilirmiş aslında.
Hallo.
Şöyle dışarıdan da bir bakalım. Arkayı kapatalım. Ortayı da kapatalım. Önü de kapatalım. Sola da sinyal yakalım, çıkalım abi. Ey maşallah be. Eskilerden kim kaldı dayı? <laughs> İşte nostalji. Ya bunun tadı başka ya.
Burada birazcık bayıldı. E, normaldir haliyle. Ikarus iki yüz altmış deniyor buna. iki yüz altmış beygir sanırım bunlar. Yani tam da bir Ikarus bilgim yok. Bilen arkadaşlar yazabilir. iki yüz sekseni var bunların. Ama motor gücü kaçtır onu bilmiyorum açıkçası.
Schönen guten Tag.
Ön kapının niye ışığı yanıyor ya? Nerede ineceksin sen? Ha, burada inecekmiş. Arka kapıdan niye inmedin? Veya iniyordun ben mi kapattım? Görmedim mi seni? Bilmiyorum. Hata bende de olabilir. Öne kadar geldiğine göre büyük ihtimal inecekti. Ben indirmedim. Görmeden kapattım. Veya bilmiyorum artık. <laughs> Yanımızdan yavru otobüs geçti. Küçük. Baya küçük geliyor şu an. Biz yüksekte olduğumuz için. Ikarus'un da böyle bir olayı var ya. Eski otobüsler yüksek işte. Sese bak be. Ön kapı da yandı ya, açalım haliyle, yapacak bir şey yok. Normalde önde inmek yasak. Aslında ön kapı yanmaz da. Sanırım oyunda o ayarlanamıyor.
Hallo.
Ey yavrum be, sesi güzel. O fren yaptığımızda çuf sesi ve yavaşlama sesi harbi güzel ha. İstediğiniz yerde inin lan. Tüm kapıları açtım. Ya araba o kadar eski ki sinyalini bile kendi kapatmıyor yani. Sinyali de siz kapatacaksınız. Otomatik sinyal atması yok arabada. O da ilginç açıkçası. Geldik sayılır. Bir sonraki durak zaten son durak. Oradan geri döneceğiz abi. Neredeyse durağa park edecek adam ha. Evet, üç kapının üçünü de açtık ve listemiz önümüze geldi. Kapatalım abi. Yolcuları sağ salim getirdik. Kazasız belasız. Ufak bir şey atlattık. Önümüze falan kırdılar ama olsun. Şimdi buradan geri döneceğiz. Evet, kolataj olarak ayarladık. Yolcularımızı alıyoruz. Orta kapıdan da biniyorlar. Daha demin de gördüm ama yapacak bir şey yok. Binsinler artık ya, önemli değil. Kartı bastıktan sonra normalde yasaktır ama.
Kollataje'ye tekrardan dönüyoruz. Gidiş dönüş hat zaten, ring hat. Kaçılın oradan ha, ezmeyeyim sizi. Otobüs yüksek zaten. Aman kaçılın abi. Bunlar tabela yeri de üsttedir. Şöyle çekersin abi. Saç tabelaya koyarsın. Tabi burada iptal etmişler onu. Çekilmiyor. Bu Ikarus'un kendisinde çekiliyor. Ee, bu bir D L C diye hatırlıyorum. Bu D L C'nin üzerine yapılmış bu otobüs modu. Ufak tefek düzeltmelerle işte Ego tarzına çevrilmiş. Yani normalde tabela orada zaten. Hem Ego olsun hem normal bunlarda olsun.
Hallo.
Böyle bir kapı gerçekte var mı yok mu ondan emin değiliz. Ama yapmışlar. Açtım kapıyı, kapatamıyorum lan. Ana kapı açık kaldı. Neyse kalsın. Abicim sağ zahmet şurayı kapat ya. Harbi açık kaldı ha. Kalsın neyse. Abi de hiç oralı değil ha. Biraz daha hızlı bir dönüş yapacağız şimdi.
Boah, was ist Fahr ich wieder Auto.
Hem yol yokuş aşağı giderken hem de arabaya alıştım. Evet, teyze torunları gezdiriyor herhalde. İkiz torunu var. Gezdirsin bakalım.
Was ist das denn jetzt? Halt doch mal an, lass mich raus. Ich will aber gar nicht raus.
Ama ne yapayım, basmış geliyor ya. Gel bir de önden vur gel. Yandan vurdum, bir de önden vur. Ha, hepsi inecek şimdi, korktular. İnin lan, çok da lazımdınız sanki ha. Allah Allah. Ha, durağa götüreni sizi, sizi durağa götüren gazozcuyu İnin lan aşağı. İn. Allah Allah. Sik. Yürüyerek gidersiniz. Spor olur. Hadi hızlı hızlı hızlı. Dumanımda boğulun lan. Allah Allah. Sinir ettiler. Vallahi deli ettiler ya. Selami. O da şimdi şaşıracak ya, bu adamlar nereden gelmiş diye. İnşallah söylemezler delinin biri bizi indirdi diye. Şikayet etmezlerse iyidir. Hah gelin bunlar bak yeni sürüm. <laughs> Yeni yolcular.
Adam basmış geliyor soldan. Sinyalim açık, çıkacağım. Azıcık sola şöyle kay. Çıkayım yani. Niye ok gibi geliyorsun ki? Dümdüz geliyor ya adam. Dürzü herif. Bak onun yüzünden millet yaya kaldı orada. Neyse yürüsünler, spor olur onlara. Bir daha şoföre bağırmamayı öğrenirler. En ufak bir şeyde zaten otobüsçü suçlu. <laughs> Otobüs şoförü suçlu yani. Babam derdi ya, adam diyor karısıyla kavga edip geliyor otobüse biniyor diyor. Hıncını şoförden alıyor diyor. Kapının da içinden geçiyorsunuz ama ayıp oluyor ha. Aynı o durum var ha. Herkes sinirini şoförden alıyor. Bu durum oyunda da böyle, gerçekte de böyle. Ha, bazı e, şoförler var. Onlar kendi sıkıntılı zaten de. Abi her şoför de sıkıntılı değil yani. Beş parmağın beşi bir değildir demişler.
Guten Tag.
İyi günler. Neyse ufak bir tartışma yaşadık yolcularla. Benim çarpışmalar açık kalmış. Yoksa hiçbir problem yok yani. Önceden çarpışma kapalı oynuyorduk bildiğiniz üzere.
Hallo.
Hallo.
Şimdi açık kalmış, sıkıntı oluyor. Çarpışma kapalı diye de şey için oynuyordum bu arada. Harita modlarında görünmez objeler olabiliyor. Yani dümdüz giderken bir şeye vuruyorsunuz. Belki bu videoda da başınıza gelebilir. Gerçi elli yedide öyle bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Ama diğer hatlarda var. yüz elli dokuzda özellikle. O yüzden dolayı çarpışma kapalı oynuyorduk normalde. Bugün açık kalmış. O yüzden dolayı sıkıntı yaşadık. Arkayı da bir açıp kapatayım dedim ya. Havalansın arkadakiler. Söver misin, sayar mısın? Hadi ben de hızlıyım da. Ne yaparsın ya? Söver misin, sayar mısın? Çok sinirlendim bugün.
Evet, burada bir şeyler oldu otobüse. Harbi harbi gidemiyoruz bu arada. Arka kapıyı da bir kapatayım. Cidden bir sıkıntı var. Az geri gelelim. Sanırım dediğim olay oldu. Evet, görünmez objeye çarptık. Evet, ne olduğu konusunda en ufak bir fikrim yok. Geri geri gidemiyorum. İleriye gidemiyorum. Şu an ileri viteste. Lastik böyle dönüyor abi kendi kendine bak. Olaya bak. Çıldırırsın. Kara duman atıyoruz bol bol. Doğayı katlediyoruz. Başka da bir olay yok. Arabanın işte bu şekilde. Koltuk falan aşağı indi. Ne oldu bilmiyorum ya. Bayağı da kasıyor oyun şu an. Evet, ne yazık ki omsi iki bu ve videoyu da bu şekilde bitirmemiz gerekiyor. Başka yapacak bir şey yok. Neyden kaynaklı bilmiyorum. Oyundan mı, map'ten mi, otobüsten mi, her şeyden kaynaklı olabilir. Yapacak bir şey yok, olduğu kadar artık. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bitirmek istemezdim ama gerçekten benim elimde değil. Kusura bakmayın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Gazozcu T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.